Evet millet, hepinize Genesis Alpha One'ın yeni bölümünden selamlar. Önceki bölümlerin linkini açıklama kısmında mevcut. Oynatma listesi linki de orada mevcut. Oradan tüm seriyi izleyebilirsiniz. En son kaldığımız yerden Continue Mission diyorum. altı ya da yedi kişilik bir tayfaydık. altı mıydı? Ve şeyimiz yoktu. Hani oksijen yoktu. Oksijen bulup yeni tayfa mensupları yapacağım ama şöyle bir gidelim. Abi refinery çok tehlikeli. Bir şey diyeceğim. Mouse niye böyle, bir dakika. Heh, tamam, şu an düzeldi gibi bakayım. Tamam, bir iş ne durumda? Niye aktif program yok acaba, sorabilir miyim? Niye aktif program yok? Ha? Acaba şey mi ki? Dur bir dakika, çevremizi mi araştırıyor ki, bir dakika. Traktör beam'den bir bir şeye bakacağım. Dur. Burada yedi panel. Şu O ikiye inelim. Tamam mı? Oksijeni alalım. Ondan sonra şey yaparız. Dur bir dakika, kodlayıcı tamam, sıkıntı yok. O oksijeni, al oksijeni alalım. Konuşamadım. Yeni kişi yapalım. Sonra ya hyperjump yaparız. Mermi alsam mı? Gerek yok ya şu anlık. Şunda mermisi azal. Power shotgun. Güçlü shotgun. Hadi bakalım, ışınla bizi. Hazırız galiba, bakayım aynen. Uzaylıları nasıl yakalıyoruz acaba ya? Bak merak ettim. Lityum batarya mi yapıyordu? Ne yapıyordu bu lityum? Uranyum. Hepsini toplayalım abi ya. Bir daha ineriz olmadı. Kaynakları topladıktan sonra e, çiçekleri almaya gideceğim. Yoksa direkt gittiğim zaman bu arada çok yakınsın diyor, uyarı veriyor bana. Aha. Evet, biyomasımız dolu. O yüzden almadı. Adam nerede? Yeni geldi. Soldan gelecekler. Manfiz araştırmasını da tamamlıyoruz böylece. Bizim adam toplamıyor yalnız. Biyomaslar boşuna gidiyor ya. Neyse, üçüncü kaynağı. Bizim adam? Şunu bizim adam sandım lan. Öldü sandım. Artık easy'siniz ya. Çok bir şeyiniz kalmadı artık. Bizim adam orada bir kaynak topluyormuş.
Harvester full. Tamam. Şu bitkiyi bulmam lazım benim. Şu mu? Oğlum yapma, bitkiyi alamadık lan. Buraya tekrar inmem gerekecek. Burada araştırılacak site var mıydı? Arkamdan gelmişler. Manfiz'i araştırdık, tamam. Nice. Şu şeye bakacağım. Araştırılacak site var mı diye. Gelsinler peşimden, sıkıntı değil. Araştıracak site var mıydı burada? Şurada bir yer var. Ha, şuraymış.
Accessing archives. twenty percent. forty percent.
Adam ölmesin de durduk yere.
sixty percent. eighty percent. All phases complete.
Bu ne? Manfiz araştırması. Kral olmuş. Manfiz'i araştırdık zaten. Gemiye girmeye çalışmışlar.
ten, nine, eight, seven,
Hadi gidelim. Şununla gezelim ya. Mermisi var. Ha, şunu alalım.
four, three, two, one.
Bizle gemiye gelecekler. Biraz sıkıntı. İyi ama bir dahaki inip o oksijen şeyini direkt toplamak istiyorum ben. Hani gelmedi kimse. Sızıntı falan. Aha. Tek attım ya.
Biyotank istiyor. Abi her yere var ya taret koymuşum. Ne kadar güzel yaptım gemiyi ya. Yanlış yer, bir saniye. Gidip bakacağım ona. Abi gidelim şu oksijen şeyini de alalım bence. Neredeler? Nerede? Biri silahla sıktı. Pompalı sıktı birisi. Bura nere? Turbo lift. Şeyle asansör. Bura temiz ya. Temizledik. Depoziti geç. Dur bakayım. Şurada mı? Öldürdüm iyi de ben. Aa, alt kat. Alt kat. Oğlum sesi var, kendisi yok. Nerede abi? Bekle bir saniye.
New materials have been refined.
Klon laboratuvarında falan bu. Nerede la? Buraları da bozmuş. Oğlum gemide değişik bir şey var.
New materials have been refined.
Koridoru bozdu. Alt katta ama. Biliyorum ben gidince kaçıyor benden. Anlamadım bak bir şeyi.
Oğlum nerede la? Vallahi kafayı yiyeceğim.
Welcome to the shipbuilding interface. Here you build and upgrade our ship. New materials have been refined.
Life systems operational.
Power re...
Bir yer cızıt ediyor. Oradan falan çıkmıyor değil mi de bir şey? Burada oksijen seviyesi az.
Operational.
Turbolift'te sıkıntı var. Turbolift'i nasıl ön- şey yapıyoruz?
New the lift module grants fast access to higher or
Life systems operational.
Buranın alt katına girmiş galiba.
Life systems operational.
Bir dakika bakacağım hepsine tek tek. Tam turbolift'teyim abi şu an. Enerji modülü iyi diyor. Abi anlamadım ki ben. Depozitte işimiz yok. Yani baktığın zaman turbolift iyi şu an. Alt kat gitti lan.
Power re.
Tamam mı şu an? Aynen şu an tamam. Tamam mis. O şey ne ne yaptı hiçbir fikrim yok. Ben şimdi tekrar bir hangar yapacağım. Dur, bunlar ne yapmış? Refinery'e bir bakmak istiyorum. Var mı yuva mı? Evet, zaten burada enerji bariyerimiz de var. Mis. Evet, hepsini işlemişler. Mükemmel. Nelerimiz var? üç gunpowder. Bir tane daha taret yapabilirim. Bir tane daha taret yapalım. Tamam mı? Ondan sonra O iki kullanmaya gidelim. O iki aman bitki almaya gidelim. Ondan sonra yeni mürettebat yapalım. Gel bakalım şöyle. Şundan da yapmak istiyorum ama.
Processing.
Gel bakalım. Şu silahı da değiştireceğim, ikinci olanı.
Access granted.
Shotgun alalım. Şu tareti de aşağılara bir yer koyabilirim veya turbo lift'in önüne koyacağım. Turbo, tam turbo lift'in önüne. Hı. Daha fazla taret lazım bana. Bu kadar yetmiyor. İnip şu bitkiyi toplayıp geri gelelim. Bak, burada ne kaldı şimdi?
Harvester destination set. Harvester destination.
Lityum, battery, fuel, uranyum toplayalım.
Nine. Access granted.
Bu nasıldı? Ha, power shotgun. Şu nasıldı? Bu taramalı.
Three.
Şu taramalıyı kullanalım ya. Bu daha iyi gibi.
Zero.
Site yokmuş orada, baktım. Bu site yoktu. Buradan bitkimizi toplarız. Sonra gideriz. Bitkiyi ekeriz. Oksijen yaparız. Ekstra mürettebat yaparız. Sal biz sal sal sal. Bitkinin yeri nereydi? Değişmiş mi lan yerleri? İki tane O iki veriyormuş bu. Daha fazla bu tarz bitki lazım bana. Daha çok mürettebat istiyorsun eğer. Gördüm de şeyi bırakmak istemedim ya. Hepsini toplayayım öyle şey yapayım dedim.
Bunları sevmiyorum. İki kere sıkmak gerekiyor bunlara. Ama iyi biyomas veriyorlar. Uranyum toplayayım ya. Lityum çok var bataryada. Bana uranyum lazım. Uranyum bitti herhalde, bu kadardı. üç tane diyordu. İkisini topladık. Kalabalık gelmeye başladılar ha. Şunu da toplayalım. Herhalde adama gitmezler ben varken. Bu C ne işe yarıyor bilmiyorum.
Please evacuate immediately.
Alarm çalıyorum artık. Oha çok iyi lan. Tamam. Dışarıdaki adama alarm çaldım. Direkt şeye geç diye.
Nine, eight, seven,
Gemiye gel dedim. Ondan sonra şimdi gemiyi havalandırdım. Çok iyi lan.
three,
Bu C işi iyiymiş ha. Yeni çıktı bu. Geliştirdikçe yeni şeyler çıkıyor. O yönünü beğendim. Öldü. Öldü öldü, tamam, hepsi temiz. Gidelim şu bitkiyi bir ekelim. Çekil önümden. Tabii öncelikle bir bütün her yere bakmak istiyorum. Gemide ürediler mi? Bir yerde bir şeyleri var mı? Temiz gibi. Zaten yoktu. Traktör beam'in alt katına bakmadım. Bir oraya bakacağım. Ekiyoruz. Hazır mıyız? Ha, daha top şey olmadı. Toplamamışlar. Birazdan toplarlar. Şu alt katımızda bunu daha üst kat yapacağım ben. Var mı la gelen giden? Tertemiz. Aha gidiyor bitkimiz. Evet, artık hyper jump da yapabiliriz herhangi bir yere. Burada işimiz kalmadı. Bitki, bir tane daha bitki bulabiliriz bence. Mürettebat için. Niye aşağı inmiyor? Ha. O iki burada varmış. Burası kritikal. Çok tehlikeli.
Warning. Prepare for hyperdrive.
Geldik sayılır. Hı, plant. Plant diyelim. Tamam. Bir tane daha greenhouse yapabilirim.
İki tanesi de varmış. on iki.
Have been refined.
Batarya refini atmışlar. Şimdi buradan da başka yere atlayacağım gene. Sağ tarafa doğru gideceğiz şöyle. Merchant'a bir gidelim. on dokuz framework'ümüz var. Değeri bir. Circuit. Aa, circuit'imiz varmış bizim. Bu bizim mi? Şeyin mi? Adamın mı? Bu adamın lan büyük ihtimal, değil mi? Bakayım. Aynen adamınmış. Bizim şimdi şurayı... Aa, bir dakika bakayım. Kent figür dört tane. Robot yapabiliriz bak. Kent figür ne istiyor? Circuit varmış da onda. Batarya verebiliriz. Fuel rod, radyasyon blue var. Adamda gunpowder. Bir tane daha taret yapmak için üç tane verip iki tane, bir tane de framework. Tamam, kabul. Haydi bakalım.
New materials have been refined.
Burayı şu an araştırmıyor da mı bu? Niye araştırmıyor bu? Adam nerede bu? İşten kaytarıyor. Sen işten kaytarıyorsun bak. Araştırmıyorsun. Çevremizi göremiyoruz lan. Yok, rastgele hyperjump yapmak zorunda kalıyorum. Yanımızda kocaman şey ne la? Ha, depozitmiş orası. E boş. Hani buralar. Oğlum boş olan yerleri taramıyor değil mi bu? Bilinmeyen. Şurası mesela, şurada bir şeyler var. Şurada da var. O zaman biz şuraya doğru gidelim, dur. Şuraya doğru gideceğim. Şuraya.
New materials have been refined.
Heh, araştırıyor, tamam. Yeni gide bitki mi bakacağım? Şu mu yeni bitki? Tamam, güzel. Yeni klonumuz çıktı mı peki? Ona bakmadık. Şimdi bu arada ha bunu araştırabiliyoruz. Human yap- yapamıyoruz. beş tane kalmış. Bunu araştıralım. Ne işe yarıyormuş, ne yapıyormuş bakalım. Şu an bir kişi boşta gemide. İkisini traktör beam'e vereceğim. O hangardaki elemanla. Tamam. Şu hangardaki elemanı bir alalım. Gel bakalım sen. Şöyle yapacağız.
Dismissed.
Oğlum o adam niye çıkmadı peki? Bir kişi boşta olması gerekiyor şu an.
Job assignment.
Baksana. Bridge, refinery, refinery. Tamam, bir kişiyi al refinery'den buraya verelim.
Job assignment.
Peki şunu diyeceğim. O bir kişi nerede? Aşağı katta mı? Bir ona bakmak istiyorum. Biz neredeyiz la böyle? Yepyeşil etrafımız. Abi de bana dedi ki biyomasın dolu dedi. Biyoması bir yere harcamış. Nereye harcadığını bilmiyorum. Ben anlam veremedim. Oksijenimiz de var. Değil mi? altı krev diyor. Krev kabin on diyor. Tamam. Ha dur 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 dur. Şuradan çıkartacakmışız. Dur.
Acquired.
Manfizi araştıralım. Neyle yapılıyormuş bu? beşle. Özelliği ne? H C kullanıyormuş. Immunity bilinmiyor. Biosfer. Şey, bunun da ayrı bir bitkisi varmış. Bunu çıkartmak için. Bu da koh kullanıyormuş. Hepsi ayrı hava kullanıyor. Dur bakalım, halledeceğiz. Aa, taret yapabilirdim. Gidip bir tane daha en kötü şey yapacağım ben.
Resources collected.
Processing.
Gemide uzaylı var.
Access granted.
Birine bir şey oldu. Birine bir şey oldu. İyi misiniz lan? İyi misin? Enerji bariyerinin canı beş yüz yetmiş kalmış. Nereden geldi peki bunlar? Oğlum alt katta da bir şey yok ki. Bir şey var diyeceğim.
Weapons deactivated. Weapons active.
Orada zaten ayrı bir taret var. Nasıl gidiyor koçum? Çok refinery'de zaten şey yapmıyoruz da. Hangar temiz. Robotun biri burada. Ya hangar da temiz. Nereden geldi bu?
Weapons activated.
Resource
Buraya mı yapsak yoksa başka şöyle tam şuranın ortasına mı koysam diyeceğim. Bu ikisi koruyor.
Resource acquired.
E şu an tamam. Framework topluyoruz. Tamam, çok iyi. Workshop panik odası var bak. Panik odasını determination'ı araştırmışız. Bunlara bir bakalım. İyi, yeni şeyler geliyor. Turbo Lift, Resources. Alien Research'ı araştırabiliriz. Enerji bitiyor bu arada geminin. Enerjiye baksana.
seksen altı yirmi enerjiyi karşılamaz. Alien Research yapamıyorum. Benim enerjiyi arttırmam lazım. Kablo bulmam lazım. Ki enerji artsın. Kablo bulacağız. Kantin yap. Aa, enerji istiyor. Hepsi enerji istiyor abi bunların be. Reaktör yapmam lazım. Yapacağız da yapacağız daha. Bizim var ya. Kablo bulmamız lazım. Burada ne var? Framework, sülfür. Sülfürü toplayacağım. İki siteyi araştıracağım. Iron'u toplayacağım. Aynen bu ikisini toplayacağız. Tam millet burada bırakalım. Bir sonraki bölüm o sülfür, framework'leri toplayıp ondan sonra kablo arayışına çıkacağız. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki bölüme görüşmek üzere.